Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelle yine sizlerleyim. Modelimizin yapımına geçelim. 3 zincir çekiyoruz ve geri dönüşümüzü yapıyoruz. Hemen bir üçlü trabzan yapacağız yanına. Ben 2 tane yanında sürekli üçlü trabzan götürdüm modelde. Siz istediğiniz genişlikte düz götürebilirsiniz ya da götürmeyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. 2 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra üçüncü üçlü trabzanı da yanına yapıyoruz hemen bir sonraki sık iğnemize. Üçüncü üçlü trabzanı yaptıktan sonra modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bir tane üzerine doluyoruz ve üçüncü üçlü trabzanın etrafından 3 kez dolama yapacağız. 1, 2. Her dolamada ben tığın üzerine bir kere doluyorum. Yoksa olmuyor biliyorsunuz. Üçüncü dolama yaptıktan sonra sıradaki sık iğneye sabitleme yapıyoruz. Sabitleme ilmeğimizi çektikten sonra üzerine aldığımız ilmeği iplerin, ilmeklerin tamamından son bir tane kalana kadar geçiriyoruz. Kalan iki ilmeğimizi bir kere de çekiyoruz. Modelimizi yapmış oluyoruz. Araya ben zincir çekmiyorum. Çünkü böyle olunca delik delik oluyor. Tekrar yanına hemen yandaki sık iğneye üçlü trabzan yapıyoruz. 2 tane arka arkaya. Arada bir tane üçlü trabzan sabit kalacak. Yaptığınız ikinci üçlü trabzana yine üçlü dolama yapacaksınız. Bir nevi fıstık modelini yapar gibi. 3 tane üçlü dolamayı yaptıktan sonra üzerine bir mil başı alıyorsunuz. Sıradaki sık iğneye sabitleme yapıyorsunuz. Bütün ilmeklerin içerisinden ipimizi geçiriyoruz. Son bir tane kalana kadar kalan iki ilmeği sabitleyip modelimizi bitirmiş oluyoruz. Modelimiz bu şekilde gördüğünüz gibi oluşmaya başlıyor. Her modelin arasında birer tane üçlü trabzanı ben daimi olarak tek tek götürdüm yani. Her birinin arasına bir tane üçlü trabzan koydum. Siz 2, 3, 5 hani modelinizi ne şekilde düzmek istiyorsanız o şekilde düzebilirsiniz. Modelimizin tamamını yaptıktan sonra, bütün sıramızı yaptıktan sonra üst sırasında sık iğne gideceğiz. Modelimiz çok hoş bir model oluyor. Bir nevi popcorn modeline benziyor. Ama popcorn modelinden biraz daha farklı. Yatay duruyor bu. Dolama tekniğiyle yapıyoruz. Bir nevi fıstık tekniğine çok benziyor. Dediğim gibi istediğiniz her yerde kullanabileceğiniz bir model. Bebek ceketlerinde, yeleklerinde, battaniyelerde hepsinde çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bütün sıramızı bitirdikten sonra Dönüşteki ters kısmında bütün sıraya her bir tepeye gelecek şekilde sık iğne gidiyoruz. Sık iğne yapmamızın sebebi de sık iğne yaptığımız zaman model arası çok geniş olmuyor. Trabzan yaptığımız zaman model araları çok geniş olduğu için çirkin görünüyor. Çok da güzel bir görüntü olmuyor. O yüzden sık iğne yapmanızı tavsiye ederim. Yalancı sık iğne de yapabilirsiniz. Üzerine mil başı alıp bir kere de çekerek o da olabilir. Ama ben sık iğneyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça hoş duran bir model. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. İyi günlerde kullansınlar.